Devam edelim mi? Sakın ondan hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla. Sakın ondan hiç korkma. Geri dönelim mi? Kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden. Yoksa bir arkadaşın.
Dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Huylu kişi insafa gelendir. Bir inansa hayat bayram olsa.
Bugün Fuat Morel Mahallesi'ndeyiz. Bugün Fuat Morel Mahallesi'nde olmamızın buranın da bir anlamı var. Bu sokakta çocukların güvenli ortamlarda oynayabileceği amaçla yapılmış, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce yapılmış güvenli çocuk oyun alanı. Bu alanda bugün etkinliğimizi gerçekleştirdik. Eğlenceli oyunlar, maskotlarla dans etkinliği, pamuklu şeker, halat çekmece ve çuval oyunuyla çocuklar eğlenerek tatilin keyfini çıkardılar.
Çocuklarımız çok eğlendiler bugün. Biz aslında halkla belediye arasındaki bir köprüyüz.
Biz köprü niteliğini şu an belirliyoruz. Halktan gelen bütün talepleri biz belediyemize iletiyoruz. Belediyemiz hiçbir şekilde karşılıksız kalmıyor bu taleplere. Kısa sürede hızlı dönüş sağlıyorlar. Ekip olarak çok güzeller, güler yüzlüler, her şeyimize yetişiyorlar. Belediyemize sonsuz teşekkür ederiz.
İlk başta yüzümüzü boyadık. Ondan sonra şarkılarla eğlendik. Ondan sonra halat çekme yarışmamız oldu. Sonra pamuk şeker yiyip dans edip evlerimize gideceğiz.
Halat çekme iyiydi. Dinozorlar güzeldi. Halat çekmede kızlar çoktu. Arada bir dans ettim. Çok güzel bir gündü. Güzeldi.